Arkadaşlar herkese merhaba. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün normal Clash Royale'de kendi hesabımda, kendi orijinal hesabımda bu desteğiyle burada <laughs> normal Clash Royale'de NERY'nin İksir Festivali gelmiş. Onu oynayacağız. Her zamanki tabi NERY'nin, benim iddiama göre NERY'nin İksir Festivali'ndeki en iyi olabilecek desteğiyle oynayacağız. Bunu zaten Nulls Royale'de oynamıştık. Ee, bu sefer de Clash Royale'e gelmiş bu etkinlik, mücadele. Ne derseniz artık. Burada oynayalım diyorum. Zaten hani bazı toksik insanlar oluyor. Biraz da onlara kapaken bir video olsun. Hani şey diyorlar ya, Nulls Royale'de botlar geliyor. Ya işte göreceksin şimdi bakalım. Botlar mı insanlar mı? Al normalini oynuyoruz. Bakalım ne fark edecek açıkçası. Onu da zaten kartlar kısmına koyacağım. Ee, Nulls Royale'de çektiğim bu desteğiyle videoyu. Orayı kartlar kısmına koyuyorum. Oradan da izleyebilirsiniz o videoyu. Ama şu an bu videoyu izleyin. Arkanıza yaslanın ve sonuna kadar bu videoyu izleyin sevgili kardeşlerim. dört nokta sıfır iksir ortalama maliyeti var zaten. İşte benim iddiama göre zaten NERY'nin İksir Festivali'ndeki en iyi deste. Zaten bunu da videoda sizlere göstermek istiyorum. Ama hazırsanız başlayalım artık. Evet. Aksilikler bitmiyor ya. Az önce yanlışlıkla savaşa girdim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. sekiz seviye mi? Kankacığım. Aga be. Ya bu çocuk ne yapacak ki şimdi? Oo, okları bile tek atmıyor. Okları bile tek atmıyor. Orta kaleyi uyandırdı. Bak bizim fişekçiye bak. Ulan fişekçi. Adam sekiz seviye yani, bir yapabilecek bir şey yok. Oo, tüm şeyleri de biz aldık. İksirleri aynen. Şöyle at şunu. Şunu şöyle at. Adamın yapabilecek hiçbir şey yok ya. sekiz seviye. Ama kartları sanki biraz iyi gibi ha reis. Yani on seviyelerinde, evet. Yani iyi gelmişsin buraya kadar. Dur sinirlenme oğlum. Yapacağım bir şey yok ya. Oyunun puştu. <laughs> Devam ediyoruz. İkinci oyun. Magical Kid. Büyülü çocuk. Hmm. Tamam şimdi.
Şimdi dengi dengine. Evet. İksiri de o aldı bak ya. Elit barbar attı. İyi tamam, muhafızları arkadan atmak durumundayım. Ama iksirleri topladı ift. Ay. Ay geliyorlar. Tamam. Tamam. Solu iyi savunduk. Gayet iyi hem de. Şu kıvılcımı spamlamayı unutursak zaten tamamen kökten kaybedebilirsiniz oyunu ya. Kıvılcımı spamlamayı unutmamak lazım. Bir de fişekçi. Hayati önem taşıyor. Ondan dolayı zaten ee, en iyi deste diye iddialıyorum. İddia ediyorum. Konuşamadım. Al lan. Muhafızları da atmak önemli tabi. Tank niyetine. E yani. Kazandık kazandık. Tamam, bundan geri dönüş yok. Çevirirse kanalımı sana veriyorum. <laughs> Sanki ne değeri varsa. <laughs> Olsun, öyle denmez. İzleyen sevgi değer kardeşlerimiz var. Onların yüreği yeter. Ee, Medical Kit ne oldu? Dört bir yandan kıvılcım sardı etrafını kardeşim. Ah, ah. Evet. Devam ediyoruz. Kolk. Bunu direkt atacağım. Yani. Hemen şövalye at it. He, onu da mı almayı düşünüyordun aslan? Öyle bedavaya değil işte. Bunu atıyorum böyle. Evet Kıvılcım çalış. Şunu şöyle atacağım. Bunu buradan. Bunu buradan. İyi iyi. Tamam, kaybımız yok. Fişekçisi var. on üç seviye. Ha. Allah Kıvılcım on üç seviye neyin dinlemez. Babalık. Atıyorum bu muhafızları. Evet, yine kıvılcım atacağım. Bu sefer buradan. Ya bir tane kalması sıkıntı oluyor. Birden fazla kıvılcım olduğu zaman iyi iş yapabiliyorsunuz. Onun için desteği hızlı döndürmek lazım. Şunu şöyle atacağım. Tamam. Fişekçi orada gitti. Tamam, G G. Ay, X'yi spamlıyorsun ha. Adamım benim be. Pek fazla bir şey yapamayacaksın gibi. Of, iksirler nasıl yükseldi bir anda. Ay, Kıvılcım adamsın. Kıvılcım mısın? Kıvılcım mısın? Ay, oh, X'e direkt kafadan gitti. <laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Zehir. Al şunu şöyle, al şunu şöyle. Artık senin ceza sahanda biletini kessin, faturanı kessin babuş. Muah. <laughs> Yani agam. Pek bir şey yapamadın. Ee, devam ki. Henüz kaybetmiş değiliz. Al şunu şöyle. Şunu da böyle al lan. Vur. Boom. Bir daha vuramıyorsun zaten. Eyvallah. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Tamamdır. Tamam, sıkıntı yok. O büyücü gelsin. Biz sağdan iksirimizi alacağız. Dur lan dur. Ho, dondurma öyle mi? Gel gel. Öfkeyi de attın. Ee, ne yazdı? Kaç yazdı şimdi? Atıyorum gece cadısını. Tamam, o iksiri de ben aldım. Agam geliyoruz. O iksiri de ben aldım. Evet. Kıvılcımı atmak durumundayım mecburen. Kıvılcımı atmayı unutunca biliyorsunuz zaten. Ya cadı biraz problem gibi ama olsun. Biz çözümünü buluruz. Evelallah. Muhafızlar gel. Aynen. Sağdan kıvılcımı yollayacağım. Zehiri atacağım. Şöyle. Tamam. Fişekçiyi spamlıyorum. Oo, solu kesin. Ne ara o kadar sen şey yaptın ya. Dominas, domine ettin orayı. Aga be. İksirleri aldık oradan. Tamam, eyvallah. Tamam. Sol iksiri de aldık. Şunu şöyle atıyorum. Niye oraya attım ki? Neyse. Neyse. Bunu atıyorum. Anca dondurursun. Yani dondurmayla bir eline bir, bir şey geçmiyor yani kardeşim. Gayet güzel zevkli maçlar geçiyor vardı. Çok iyi. Hadi bakalım. Yani oğlum. Sal sal oğlum. Hala bir umudu var çocuğun ya. Ama böyle severim böylelerini. Hala umudu var. Umudunu kesme. Umudunu kesmezsen bir şeyler elde edersin babuş. Ama senin yapacağın bir şey yok sanki he. Ah be. Ya ne kadar kuvvetliyiz görüyorsun değil mi babuş? Royal Pass. <laughs> Devam ediyoruz. Yes.
Hmm, bunu böyle atayım. Sen bir şey atmasan. O iki, iki iksirleri almak istiyorum babuş. Muhafızlar. Alın onları. Adamsınız. Oo, bunda da kıvılcım var. Ay, bunda da yarasa var. Lan benim destemi mi kullanıyorsun yoksa? Dur bakalım, belli olur. Yak. Yok ama benim benzeri desteği kullanmış. O belli yani. Ama bizi madara eder mi? Bakacağız. Bakacağız. Henüz bir şey kaybetmedik. Hemen karalara bağlamaya gerek yok. İyi olan kazanır. Evet. Ama cadı var. Yaşlı cadı var. Biraz sıkıntı olabilir. Bakacağız artık. Fişekçiyle çalışacağız. Kıvılcımları bayağı spamlıyor ama ya. Evet. Bizi bozguna uğratabilir. Haberiniz olsun. Biz kıvılcım atmayı unutuyoruz arkadaş. Fişekçiyi şöyle aynalayayım da. Tamam. Orası eyvallah. Sen gel böyle kıvılcım. Tamam. Fişekçi yaklaşma o kıvılcıma. Tamam. Ay sağa bak. Meydan muharebesi mübarek. Sağı kesin arkadaşlar. Herife bak ya. Tamam, aldık bir kuleyi. Kârdayız. Kârdayız. Hiç karalara bağlamaya gerek yok. İlk başta dediğim gibi. Biz bu adamı deleceğiz. Bıçağımız nerede? Bıç. Oh. Senin kıvılcımlar da işe yaramadı. Aslan parçası. Ne oldu? Ya ya. Ya. Oy. Fişekçileri kesin arkadaşlar. Sağı kesin. Oo. Allah Allah. Ay gitti G G. Of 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 of. Fişekçileri kesin arkadaşlar. Son kez bir öpücüğümü al. <laughs> Son oyunumuza girelim. Son kez bir oynatalım. İyi Royal Pass kastık bu arada. Ha. Togo. Hadi bakalım Togo. Bum. Alayım ben onu. Hmm. on iki seviye arkadaşımız. Hadi bakalım. Hiç fark etmez. Şunu ben alayım şöyle. Evet. Kıvılcım sona doğru geldi yani. Kıvılcım ayıp. Yani.
Bunun da mı iskelet ordusu var? İyi. Hadi bakalım ne yapacaksın acaba? Kıvılcımı atıyorum. Yavaşça başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Aynen at zehiri. Eline ne geçti acaba? Köprü iksirlerini de biz aldık. E hadi iksir gelsin. Megası var. İyi hoş. Şu muhafızları atmak durumundayım. O iksiri yine biz aldık bu arada. Aynen. Oh! Kıvılcımı şöyle atacağım. Fişekçiler siz adamsınız. Aynen zehiri at sen öyle. Ölme ölme fişekçi, tamam, o zehiri, zehirin etkisinde olan ölmedi, çok güzel. <clears throat> Tamam sen aldın o iksiri. Hadi bakalım. Fişekçiler çok güzel çalışıyor bu arada. Soldan atacağım kıvılcımı. Solda kıvılcım eksikliği var. Oh. Tamam fişekçileri erittin, hadi bakalım. Devamında ne yapacaksın? Yani mega falan. O işleri geç. Ters o işler babuş. Ya. Ya büyücü neyin falan seni kesmez. Ne oldu? Seni deldik galiba he? Aslan parçası. Oh, fişekçiyle bayağı erittik be. Şunu şöyle al. Tamam. Al lan şunu şöyle. Daha oğlum hala savunuyorsun ya. Adamsın lan. <laughs> Delikanlı gibi delikanlısın lan. Al lan şöyle. Gitti oğlum. Bıç. Dansımı da ederim. Öpücüğümü de yollarım. Son kez de. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. NERY'NİN İKSİR Festival'de çok güzel oyunlar çıktı. Yenilmedik görmüş olduğunuz gibi. Yani gayet iyi maçlar çıktı. Uzun bir aranın ardından e, iki, iki video attım bir günde. Umarım bu süre, bu süre zarfında, bir daha gelecek süre zarfında da gayet akıcı bir şekilde videoları atarım diye umuyorum. Öyle planlıyorum. Umarım ters o bir durum olmaz da videoları aksatmadan YouTube'a yükletmeye devam ederim arkadaşlar. Bugün NERY'NİN İKSİR Festivali'ni oynadık. Ee, önceki Nulls Royale'de çekmiştim. Normal Clash Royale'de de gelmiş. Çekeyim dedim. Hani şu bot diyenlere de bir cevabımız oldu. Gördünüz, gerçek insanlar, bunlara da bot de hadi. Yendik hepsini. Ne oldu aslan parçası? <laughs> Normal Clash Royale'den de videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bugün NERY'NİN İKSİR Festivali oynadık dediğim gibi. Önerilerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğeni ve yorum atmayı unutmayın kesinlikle. Verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.